İyi akşamlar dostlar. 7 tane aracı kurum firmasının önerdikleri hisselere hemen şöyle hızlıca bakalım. Şimdi Ahlatçı Yatırım arkadaşlar mevcut portföyünde Ecilç, Ereğli, Euren, GSDH ve Kardemir D vardı. 29.12 tarihinden itibaren Arçelik, Buçim, Karsan, Kocaer ve Petkim olarak da karşımıza çıkan durumları söz konusu. Hedef fiyatları zaten arkadaşlar bakın şurada yazıyor yeni eklenen hedefleri. Eskilerin hedefleri burada yazıyor. Bunu videonu durdurup izleyebilirsiniz buradan. Ahlatçı Yatırım önerdikleri ve kendi portföy listesi arkadaşlar bu şekilde karşımıza çıktı. Alnıs Yatırım'a baktığımız zaman da 2 Ocak 5 Ocak 2024 haftalık portföyümüz diye baktığımız zaman Yayla Gıda var, Mavi var, Enerjisa var, Akhol var ve Safkar var arkadaşlar. Bunlarda potansiyel getiriler zaten %6 veya 7 civarında geziyor gibi gözüküyor. Burada olası kayıp da yüzde olarak da arkadaşlar %3 ile 3.86 arasında bir stop loss, zarar kes durumu var gibi görüyoruz arkadaşlar. Gözüken bu. Invest AIZ'ye baktığım haftanın listesinde Tüpraş ve Kozal öneriyor sadece arkadaşlar. Burada hedef fiyatı 146 lira Tüpraş'tan. Bu da %1,5 getiri anlamına geliyor. Kozal'da da arkadaşlar %1.95'lik bir getiriyor. %19.64 hedef fiyatı olarak karşımıza çıktı. Vakıf yatırıma baktığımız zaman bayağı bir geniş portföy listesi var arkadaşlar. Takip listesi. Bunlar eskiler yeniler hepsi dahil. Şimdi baktığımız zaman Akbank, Garanti, Halkbank, İş CTR, Yapı Kredi ve TSKB arkadaşlar bankacılık sektöründeki önerdikleri. Çimento sektörüne Çimsa ve Akçansa'yı, dayanıklı tüketimde Arçelik ve Vestel'i, Demir Çelik'te Ereğli ve Kardemir'i, gayrimenkulde TR, Torunlar Gayrimenkul, Emlak Konut ve İSGYO'yu, havacılıkta TAV Havalimanları, Türk Hava Yolları ve Pegasus Holding'lerde Koç Holding, Sahol, Şişe, Savunma Sanayi'de Aselsan, Otokar, Otomotiv'de arkadaşlar Froto, Otoso, Toaso, pardon Froto, Toaso ve Türk Traktör, Parakenti'de bizim Bimaş ve Migros, Gıda'da Yayla Gıda, Telekomünikasyonda Turkcell ve Enerji'de de Aksen olarak karşımıza çıktı. Deniz Yatırım önerdiklerine baktığımız zaman arkadaşlar Deniz Yatırım'da model portföyü var. 2020 ile 2023 yıl arasında eklenenlere baktığımız zaman şimdi en eskiden itibaren yeniye doğru gidelim. 2020'de şişe eklemiş, 2020'de TAV Havalimanları, onsunda 21 Mart 2022'de Tüpraş'ı, Froto'yu, Kontrolmatik'i, Alarko'yu, Hitit Bilgisayarı, Kareli, Pegasus'u arkadaşlar bunlar 2022'de eklemiş. 2023'ün Ocak ayından itibaren de AKGRT, Bimaş, Coca-Cola, Sahol, Çimsa ve Yapı Kredi olarak karşımıza çıkıyor. Buradan baktığımız zaman BIST'e göre en az getirisini son eklediği 2023'te Sahol var arkadaşlar. Onun dışında Alarko'da %20 kaybı var BIST'e göre relatif arkadaşlar, göreceli olarak BIST'te ve TAV Havalimanları eksi de gözüküyor. Buna rağmen hala sat diye bir ibaresini göremedim. Şeker yatırıma baktığımız zaman yine bankacılıkta Akbank, Garanti, Halk Bankası, İş CTR, TSKB, Vakıfbank, Yapı Kredi, Holdinglerde Koç Holding, Sahol ve TAV Havalimanları. Sanayiye baktığımız zaman da Akçansa, Aksen, Arçelik, Aselsan, Bimaş, Coca-Cola, Çimsa, Doğaç, Ereğli, Froto, Kardemir D, Migros, Petkim, Pegasus, Select, Şişe, Turkcell, Türk Hava Yolları, Toaso, Türk Telekom, Tüpraş, Vestel, Beyaz ve Zoren arkadaşlar.
Yatırım finansman araştırma model portföy performansına baktığımız zaman yatırım finansmanda Reysaş, Emlak Konut, Sabancı Holding, Kardemir'de Türk Telekom, Turkcell, Petkim, Yapı Kredi, Koç Holding, Pegasus olarak da karşımıza çıkıyor. Hayırlı olsun arkadaşlar. 7 tane aracı kurumdan mutlaka kesilenler vardır. Bunlara zaten videoyu durdurarak baktığınız zaman benim gözüme batan bir yayla gıda var arkadaşlar. Bir de Kardemir'de var en çok telaffuz edilenlerden. Tabii ki iyi olmasını bekleriz inşallah hep beraber. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.